Bugün 15 Ocak 2016 Cuma. 2004 yılında cami imamımızla birlikte açmış olduğumuz cami hizmet evi iç ve dışından görüntüler. Büromuz, bilgisayarımız, 1976 2016 hizmetlerimizden özet görüntüler. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın örneği, güvencesi ve teminatıdır. 42 yıllık cami imamlarından tabelacı İmam Mustafa Osmanoğlu. 2006 yılında yazmış olduğumuz La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur.
Evimizde hiç tedbir yok. Yani şu camı birisi şey yapar.
Kur'an kursu talebeleri panosu.
Efendim bir şey yapabilir yani istedim. O zaman dedim ki çocuklar, çocuklar işte üniversite talebesiydi, 18 yaşında. Çocuklar dedi, Allah bir insanı öldürmeyince insan ölmüyor dedi. Ben Suriye cephesini hatırlıyorum dedi. Birlikler arasında muhabere dolayısıyla beşin çantamın içine bu birliğin mesajını, haberini alıp koyardım.
Akra FM'de Esat Coşan Hoca Efendi konuşuyor.
Oradan efendim öbür birliğe giderdim. Nasıl giderdim? Kurşun yağmur altında giderdim. Kulağımın, burnumun ucundan, başımın kenarından, sırtımın arkasından cıl cıl kurşunlar yağardı. Düşmanlar yağmur gibi kurşun atardı. Ondan sonra bir birliğe giderdim, mesajı verirdim, konuşur gelirdim. Gelirdim, Allah öldürmeyince ölmüyor diye. Tabii bunu sen demiyor. Demek ki bir tane falan diyebilir. Falan yani ama çocuğun bilir ki ölümü insanın eceli gelmezse ölmez. Eceli gelmezse ölmez. Ölümün şekilde insan ölmez.
Hürriyet, Esat Coşan Camii minaresi, kubbesi ve cami girişi.
İşte hayatımın bu konuda
Hemen yanında Sani Usta'nın baklavacı dükkanı
ölümden korkan insan derhal ölür.
ve bez afişlerimiz.
Ölüm gelince, ölüm gelince, ölümden korkmayan insan hayatın bir defa da ölür. Ölüm öyle korkulacak bir şey değil.
Aleyhisselam'ı köpek ateş yapmışlar. Gelmeye yanaşamadıkları için mancınıkla atmışlar şeye.
Dünya bize, biz birbirimize emanetiz.
Ama Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ı
Cami Hizmet Evi gece gündüz 24 saat çok yönlü hizmetine devam etmektedir.
Böyle buyurdu.
Ayetel Kürsü.
İbrahim Aleyhisselam yaşadı. Bunu yine biliyoruz.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin ve ahiru davahum enilhamdülillahi Rabbil alemin.
Tarihi biliyoruz.
Sadakallahul azim.